I don't give a fuck if you love me. I don't give a fuck if you like me. Asking me how did it feel? Can't say it didn't surprise me. Last time I looked to my right, you niggas was standing beside me. How can some people I love?
Dostlar selam. Yeni bir sürece hoş geldiniz. Şu anda yeni bir sürecin içerisindeyim. Başlıktan da gördüğünüz üzere. Ne yapacağımı bilmiyorum. Şu anda X, Y, Z herhangi bir gelire yirmi bir günde ulaşmayı hedefliyorum. Şu an bu videoyu çektiğim saatlerde bundan emin değilim. Ne kadarlık bir hedef koyacağımdan emin değilim. Çünkü öngöremiyorum. Ama altı haneden fazla olacağı kesin. En az yüz bin. En az iki yüz bin. Ama onun üstünde de olabilir. Şu an herhangi bir isim vermedim bu videoyu çektiğim saatte. Saat şu an altı kırk dört ve ben koşuya gidiyorum. Uyumadım, sabahladım. Şimdi koşuya gideceğim. Şu anda kişisel olarak bir hesaplaşmanın içerisindeyim. Neredeyse son bir yıldır hayatımı heba ediyorum diyebilirim. Ajansım için bir şey yapmıyorum. Kişisel markam için bir şey yapmıyorum. Sizler için bir şey yapmıyorum. O yüzden kendime ispatlamam gereken bir şeyler var. Kendimi kendime kanıtlamam gerekiyor dostlar. O yüzden bu videoyu çekiyorum. O yüzden böyle bir sürecin içerisine giriyorum. Zor zamanlar geçirdim diyebilirim. Gerçekten kişisel olarak zor zamanlar geçirdim. Gerçekten kişisel olarak kötü hissettiğim bir dönemden geçtim. Ama artık bunların hiçbiri bir anlam ifade etmiyor. Bunlardan ne çıkardığım önemli. Nasıl mesajlar, nasıl, e, dersler çıkardığım önemli. Ve ben yeteri kadar ders çıkardığımı düşünüyorum açıkçası. E, son bir yıldır, gerçekten bir yıldır insan gibi hissettiğimi söyleyemem. Son bir yıldır iyi hissettiğimi söyleyemem. Çünkü hayatımda bir dopamin alabileceğim bir yer yoktu. İyi hissedebileceğim bir yer yoktu. Kendimi kanıtlayabileceğim, başarı hissedebileceğim herhangi bir ortamda bulunmadım. Herhangi bir ortama kendimi sokmadım. Bu yüzden gerçekten kendimi çok başarısız hissediyordum. Böyle durumlar sizin de başınıza gelebilir bu arada. Yani bir şeyler, bir şeylere, bir şeyleri kanıtlama ihtiyacı hissedebilirsiniz. Bunu yapamayabilirsiniz. Bunun için bir şey yapamayabilirsiniz. Ama bu video umarım, bu seri umarım size bir ilham olur da bir şeyler inşa etme yolunda ilk adımı atarsınız. Çünkü aksiyon olmadan, harekete geçmeden gerçekten o şeyin gerçekleşmesi mümkün değil. Yani sihirli bir değnek yok. Gerçekten yok. Siz aksiyona geçmediğiniz sürece, siz harekete geçmediğiniz sürece, siz bir şeye ben başlayacağım demediğiniz sürece o şeyin gerçekleşmesi mümkün değil. O ilhamın, o isteğin gelmesi de mümkün değil. Bir süreç var ve o sürecin bitmesi gerçekten zaman alıyor. Bunu kendinize inandırmanız gerekiyor. En azından ben artık buna inandım. Ben bir ders çıkarmam gerektiğine inandım. Bir Hayatımda olması gereken bir dönem olarak adlandırıyorum ben onu. Ve o dönemi bitirdiğime inanıyorum. İçsel olarak huzura erdiğime inanıyorum. İçsel olarak artık yapabileceğime inanıyorum. Bu birden olmadı. Yani şöyle yaptım veya artık iyi hissediyorum demedim. Veya artık iyi hissedeceğim demedim. Şu tarihten sonra iyi hissedeceğim demedim. Bu bir süreç ve bu sürecin gerçek olduğunu, bu sürecin benim inandığım bir şey değil de gerçekten bu şekilde olduğunu, yani harekete geçmek zorunda olduğumu, kendime bir şeyleri kanıtlamak zorunda olduğumu hissettim. Benim hissettiğim şey şuydu bu arada. Ben başarısız bir insanım. Hayatım boyunca da başarısız olacağım. Ben bu kadarım. Benim potansiyelim bu. Benim inandığım şey buydu ve bana inandırılan şey de bu. Ama artık bu şekilde değil. Bu şekilde düşünmüyorum ve buna inanmıyorum. O yüzden içim ferah bir şekilde söyleyebilirim ki size vaat ettiğim yirmi bir günde X Y Z gelirine kanıtlı bir şekilde size ilham verecek şekilde ulaşacağım ve bunu bir belgesel serisi gibi sizinle paylaşacağım. İyi hissediyorum ya. İyi, uzun zaman sonra iyi hissediyorum. Uzun zaman sonra gerçekten bir şeyler, bir şeyler başarabileceğime inanıyorum. Çünkü hayatım bana bunu gösterdi. Son bir aydır ben gerçekten batma noktasına gelmiştim. Son iki ay önce gerçekten batma noktasındaydım. Hiç iyi hissetmiyordum. Ajansım batma seviyesindeydi. Ekibi bırak, kendi giderlerimi karşılayabilecek kadar bile bir para kazanmıyordum. Ama iki aydır, son iki aydır, yani Eylül ve Ekim ayında gerçekten bunun bir e, potansiyel meselesi olmadığını, bunun tamamen aksiyon alınmayan bir şey olduğunu, aksiyon almadığım için bunların olduğunu gördüm. Aksiyon alınca nelerin değişebileceğini gördüm. yüzde yüz fokus, yüzde yüz istekli değildim. Ama bunun, bu gördüğüm şeyin benim inancım olmadığını anladım. Ve bunun ispatını da bu videoda, bu seride size vereceğim. Siz de göreceksiniz. Hissettiğiniz şeyler gerçek değil dostlar. Eğer başarısız hissediyorsanız bu gerçek değil. Bu toplumun, çevrenizdeki insanların size inanmanızı istediği şeyler. Sizin inanmanızı istediği şeyler ve bunlar gerçek değil moruk. Bunlar gerçek değil. İstediğiniz zaman yapamayacağınız hiçbir şey yok. Yemin ediyorum, istediğiniz zaman yapamayacağınız hiçbir şey yok. Toplum size bunu inandırmaya çalışıyor. Çünkü onlar o şekilde tatmin oluyor. Anladın mı? Onlar sen başarmayınca tatmin oluyor. Onlar senin başarmanı istemiyor çünkü. Onlar senin başarısız olmanı, dibe çökmeni ve onlara itaat etmeni istiyor.
Bu durum böyle değil. Bu durum hiçbir zaman böyle olmadı. Siz buna inandığınız için bu böyle. Onlar sizi buna inandırabildiği için bir şey yapmak yerine sizi aşağılayıp tatmin oluyorlar. Amına kodumun çocukları. Neyse, neyse, sıkıntı yok. Bu seride çok farklı şeyler göreceksiniz. Gerçek bir girişimcinin, gerçekten isteyen bir kafa yapısının neler başarabileceğini göreceksiniz. Bu video serisinde göreceksiniz. Bu video bir özgüvensizliğin, bir aşağılık kompleksinin, bir kişisel gelişim probleminin sonucu. <laughs> Anladın mı? Size özgüvensiz diyen geri zekalıların, loserların ve sevgi görmemiş insanların kanıtı olacak bu video. Onların hepsine bu videoyu atın, tamam mı? Bu videoyu atın ve böyle insanların, buna inandırdığınız insanların neler başarabileceğini görün. Böyle bir mentaliteden çıkıyor bu içerik. O yüzden gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Bu videonun sonunda başarısız olursam da kendimi öldürüyorum amına koyayım, tamam mı? Bitiyor mevzu. Defter kapanıyor. Çünkü başarısız olabilecek bir insan değilim ben. Anladın mı? Başarısız olmayı kabullenebilecek, bunu sindirebilecek bir insan değilim. Bir yıldır buna sindirildim. Anam.
Oğlum bunlar bir şey yapacak. Oğlum hani koşuyordu ben bunlar?
Ne hissediyorsun?
Abi dedi ben birazdan bir çıkıyorlar dedi.
Çılgınca. Ne?
Kuzey Marmara.
Çılgınca. Uzun zamandır bu kadar zorlamıyordum kendimi. Sik. Dostlar selam. Şimdi saunaya geldim. Saat dokuz kırk dört. Buradan müşteriye geçeceğim. Koşu benim için inanılmaz zordu. Uzun zamandır bu kadar zorlanmamıştım. Zaten anladınız. <laughs>
O görüntü gelecek mi?
O görüntü gelecek yine.
Sansürlü.
Ama Murat hocam sayesinde tüm, tüm zorluklara rağmen o koşuyu bırakmadım.
Başka al sana ya.
<laughs> Şimdi müşteriden ödeme almaya gidiyoruz. Ödemeyi aldıktan sonra reklam çıkacağız. Buradan sonra sürecimiz başlıyor. Bütün adımları size göstereceğim. Nasıl müşteri kazandığımızı, nasıl reklam çektiğimizi, nasıl script yazdığımızı, nasıl müşterilerle iletişime geçtiğimizi ve nasıl toplantılara gittiğimizin hepsini adım adım göreceksiniz dostlar. Şimdi müşteriden ödeme almaya gidiyoruz. İki müşterimiz var. Bir müşterimiz dişçi, bir müşterimiz saç ekim. Dişçi de bir de dişlerimizi beyazlatacağız. Güzel bir imkanımız var. Müşterilerinizle aranızı iyi tutarsanız, onlara iyi para kazandırırsanız ki bu da müşterilerimizle aramızın iyi olduğunun kanıtıdır. Müşterilerimize iyi sonuç verdiğimizin kanıtıdır. Aa bak bak.
Get that cash man.
İşte bak bu şunu, şunu ben yarattım. Şurayı ben yarattım.
Ne? Neyi yarattın abi?
Dişçinin önünde sıra var.
Hadi canım. O yüzde on dönüşüm oranı var mıdır kliniğin?
Abi günde günde on tane randevu kapatıyor.
on randevu kapatıyor.
on randevu kapatıyor.
Kaç mesaj geliyor?
otuz kırk.
Süper lan. yüzde yirmi dönüşüm oranlı bir reklam açmak.
Şimdi şöyle bir sonuç verdiğiniz zaman yeşiller randevu. Yeşiller randevu. Yeşiller randevu. Böyle sonuçlar verdiğiniz zaman ki vereceksiniz. <laughs> Vereceksiniz. Böyle sonuçlar verdiğinizde işiniz çok daha kolay oluyor. Daha fazla müşteri almanız da çok daha kolay oluyor.
Referans alıyorsunuz. Ne zaman açtın o reklamı?
Beraber açtık ya.
Beraber açtığımızdan beri.
Aynen.
Dokundun mu ondan beri?
Dokunun tabii scale.
Scale'ledin. Ama kreatife dokunmadın. Yeni kreatif sokmadın.
Yok.
Doğru kreatif, doğru strateji, sadece scale button abi. Efsane bir iş modeli bu arada. Yani Drop'la karşılaştırınca, e-ticaretle karşılaştırınca model olarak efsane bir iş modeli.
Neyse geçiyorum ben içeri. Şu anda cash bir paramız var. Cash bir miktar paramız var. Tüm parayı reklam bütçesine basacağız.
Yeah.
Oğlum video çekmeyi unuttum ya. Ajans için reklamları hazırlamaya başlıyoruz. Bugün yirmi dört Ekim iki bin yirmi beş. Şu anda üç kreatifimiz var, evet.
Onlardaki sonuçlar ne, nasıldı ilk açtığın zamanla?
yüz lira civarı mesaj başı.
Bu tarz reklamlar verilirken e-ticaretçiler, dijital pazarlama ajansları çok fazla etkileşimde bulunduğu için o hesaplarla otomatik olarak sen de onların önüne çıkıyorsun. Gereksiz bir reklam harcaması. Görmesini istemiyorsun yani. Adam aynı hook'u çekecek. Onlarda bile ama karlıydın.
Evet.
Ve üç kreatifle totalde.
Aynen.
Onlardaki hook'lar nasıldı?
İşte e, bütçe harcıyorsunuz ama çağrı merkeziniz boş mu?
Oradaki giydiğin tişört renkleri değiştirme falan o tarz bir şey yaptın mı?
Yok abi, oralara düşmedik daha.
Konum aynı mıydı?
Aynı, her şey aynıydı. Gömlekle üç tane kreatif verdi.
Aralarından bir tanesi daha iyi performans verdi.
Verdi.
Hook mu?
Bu değişikti zaten. Diğer her şey aynıydı.
üç kreatifle girmişken şu anda on kreatifle gireceksin.
Aynen.
on yaparsın bence bugün. Biraz zorlayacak.
on yapar mıyım bilmiyorum ama bir beş yaparım gibi geliyor bana.
Oradaki çalışmışı da eklersin içeri. Böyle sıkıştırılmış üç tane müşterinin şeyini de anlatarak yapabilirsin bir video. Tek videoda tek müşterinin birazcık daha detaylı girerek.
Benim kreatifte şöyle. Diyorum ki işte şu, şu sektörde şuna verdik, bu sektörde buna verdik. Ee, şu sektörde şu, aldığımız sonuçlar şunlar, bu sektörde aldığımız sonuçlar bunlar. Birkaç farklı sonucu ben o şekilde gösteriyorum. Şarjımız da bir. Şimdi reklam kreatiflerini hazırladım. Totalde beş ya da altı farklı reklam kreatifi hazırladım. Bunların hepsini bu akşam reklama çıkacağım. Şimdi müşterime gideceğim, kliniğe gideceğim. Orada da müşterimle bir testimonial videosu çekeceğim. Onu da reklama hazırlayacağım. Orada da birkaç farklı video çekeceğim. Arabada yoldayken de birkaç farklı video çekeceğim. Şimdi maksimum sayıda reklam kreatifi üretmeye odaklanıyorum. Heyecanlıyım, heyecanlıyım. Bugün başlayacağız sonunda artık yani. Bir haftadır neredeyse boş boş işler yapıyoruz. Koşuya gidiyorum, dışarı gidiyorum, müşteriye gidiyorum, ödeme alıyorum falan filan. Elimde çift lastikli bu kadar para var. Şimdi bu parayı katlayacağım. Nasıl katlayacağım? Reklam kreatifi açarak katlayacağım. altı farklı reklam kreatifi hazırladım. Şimdi müşterime gidip müşterimden memnuniyet videosu alacağım. Bir sonraki hafta aynı yerde yine aynı şekilde video çekeceğim. Ne kadar fazla para olduğunu göreceksiniz dostlar. Serinin ilk videosuna hoş geldiniz. İnanılmaz şeyler olacak. İnanılmaz şeyler olacak. Türkiye'de bu işin nasıl yapılması gerektiğini, nasıl yapılabileceğini, bu işten nasıl para kazanabileceğinizi, ne kadar para kazanabileceğinizi bu seride çok rahat bir şekilde göreceksiniz. Önümde bir tane bilgisayar var, boktan bir bilgisayar var. Bir miktar para var ki bu parayı da zaten müşterilerden aldım. Önceki videolardan gördünüz. Kreatifleri hazırladım, editöre göndereceğim, müşteriye gidiyorum ve Devamını göreceksiniz. Bu arada bu parayı da ben şimdi geçmiş müşterilerden kazandım. Ee, sıfırdan başladığımız bir seride neden önceden hazırladığın, önceden elinde olan müşterilerden para kullanıyorsun diyeceksiniz. Ben bu müşterileri de reklamdan kazandım. İlk müşterimi ben soğuk aramadan kazandım. Anlatabiliyor muyum? Soğuk arama yaparak bu parayı siz kazanacaksınız. Soğuk arama nasıl yapabileceğinizi de ben videonun açıklama kısmındaki skripte vereceğim. Ücretsiz bir şekilde soğuk arama yapabilirsiniz. Bu parayı siz ilk müşterinizden soğuk arama yaparak kazanacaksınız. Sonra reklam açacaksınız. Elinizde de bir miktar para olsun amına koyayım, anladın mı? Reklam çıkabileceğiniz kadar para olsun. Bu parayı soğuk aramayla katlayamazsınız. Bu parayı reklama harcayarak katlayabilirsiniz. Bu parayı kafede e, önünüze bilgisayar açarak da katlayamazsınız. Kazandığınız parayı geri işinize yatırarak ancak bu parayı katlayabilirsiniz. Daha fazla müşteri bulmak için tabii ki soğuk aramayı kullanabilirsiniz. Tabii ki Instagram D M'leri kullanabilirsiniz. Tabii ki maili kullanabilirsiniz. O paneli kendiniz için kullandığınızda para kazanıyorsunuz. İşin ne kadar kolay olduğunu da bu seride göreceksiniz dostlar. Ben şimdi kliniğe geçiyorum. Şimdi kreatifleri ürettik. Toplantımız da bitti. Kliniği kapatıyoruz. Saat on. Fatih, ne demek istiyorsun?
Bence güzel sonuçlar çıkacak ya.
Bence de.
on kreatif çıkar mı?
Çıkıyor. on artı benim de öncekiden üç var. on artı önceden üç var. on üç, on dört kreatifimiz var elimizde. Artı kancalarla beraber on beş, yani yirmi tane kreatifimiz var şu an, öyle düşün. yirmi tane reklam kreatifimiz var. Eren'im de bize iki tane kreatif çekti. Adamın dibi. Evet, durumlar bunlar. Şimdi ön görüşme yirmi tane kreatif açacağız. iki bin lira günlük reklam bütçesi harcayacağız. Bunun için aramalara dönecek, mesajlara dönecek birine ihtiyacımız var. Onun stresini yaşıyoruz şu anda. Benim kendi kişisel asistanım iş teklifimi kabul etmedi. O yüzden alternatif çözümler arıyoruz. Ben de arayabilirim. Zaten ben de arayacağım. Videolarda da göreceksiniz. Ama daha uzun süreli bir çözüm arıyorum ki farklı şeyler inşa edebileyim. Daha verimli şeylere vakit ayırabileyim. Doğrudan toplantılara vakit ayırayım. O yüzden bu ön eleme sürecini, ön arama sürecini bir şekilde outsource'lamam lazım. Şimdilik durumlar bu şekilde. Ama dediğim gibi sizin outsource'lamanıza gerek yok. Siz doğrudan bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben de zaten yapıp videoda göstereceğim. Çok çirkinim ya. Gözlük bana hiç yakışmıyor. Let's go.
Damn.
Güzel mi?
Haftanın sonuna geldik ve artık reklamları yayınlamaya başlıyoruz. Meta paneline geçeceğim. Şimdi reklamları yayınlayacağım. Çektiğimiz bütün kreatifleri alternatifleriyle birlikte. Broski!
<laughs> Kesinlikle kapıda beklemiyordum.
<laughs> Abi hadi ya.
Pişiriyor muyuz?
Hadi ya, make some good shit ya. Bir haftadır oyalandık. yirmi dört saatte bütün işleri tamamladık. Onun üzerinde kreatif var. Editörde şu anda bir kısmı. Bir kısmını da ben editledim. Gece uyumadık.
Son editlemiş olduğunu.
Kankam benim editlediğim şey testimonial'ın ilki. Eren'den aldığımız.
Mert Bey'le tanıştığımız zaman bizim elli bin T L'lik aylık bir ciromuz vardı. Şu an bir buçuk iki milyonlara kadar çıktı.
Nice B-roll.
Meta üzerinden reklamlar olsun, Instagram üzerinden reklamlar olsun çok başarılılar.
B-roll güzel. Güzel.
Herkese tavsiye ederim. Biz bir yıl önce kendileriyle tanıştık. Biz başka firmalarla çalışıyorduk, ajanslarla çalışıyorduk. Yani tabiri caizse hepsi çoğu dolandırıcı şeklinde bizlere o, o muameleyi gösterdiler. Bizim en büyük destekçimiz olan, bizim büyümemize yardımcı olan Mert Bey öncelikle buradan çok teşekkür ederim. Ve şirkete herkese, çalışan herkese çok teşekkür ederim.
Elimizde üç artı üç artı bir yedi kreatifimiz var. üç tane önce önceden hazırladığım kreatif, üç tane Eren'in kreatifi, bir tane de
yedi kreatif yani.
Dilara'nın kreatifi aynen. yedi kreatifimiz var. Şu anda hani hızlı müşteri almak istediğim için ve hani videoda da bir şeyler göstermek istediğim için böyle çok fiyata takılmak istemiyorum. yirmi K, otuz K, kırk K bu civar. yirmi kırk arası bir müşterim e, başı.
Ama bütçe sıkıntımız yoksa bir bin beş yüz tane C B O açıp
Ama yeni kreatifler de gelecek.
bir de ama yedi kreatif var ya.
Ama yeni kreatifler çok daha efektif diye düşünüyorum. bin diyorum bence. yedi kreatif. Şimdi ben bunu ben bunu yapıyorum.
Bence bin beş yüz yapıp
Ama hani video için de bir şey yapıyoruz. Videoda bu kadar bütçe harcamaya
bunu yapmayın. Tasarruf ama para var.
Ha, aynen.
Müşterilerim var. Sen yapmışsın.
Whatever. Şimdi C B O kampanyası açtık. bin beş yüz liralık bir reklam bütçesi belirledik günlük. Bu sadece bir C B O için, yenileri gelecek. Buradan mesaj yönlendirme hedeflerini seçip konuşma sayısını en üste çıkarana seçtim. Instagram ve Facebook'u kaldırdım. Sadece WhatsApp'a yönlendiriyorum reklamı.
Hedef kitle testini ve işveren testini bütün kreatifler gelip bütün kreatifleri test ettikten sonra hangisi en iyi sonuç aldığını öğrenince top üçünü onları A B O olarak Tek tek hedef kitle testini yaparız doğru kreatiflerle.
Ben geçmişte e, A B O açıp yüz lira reklam bütçesi veriyordum kreatif başına. O sistem de tutuyor ama
Kesin tutuyordur. Bu da bu da tutuyordur benim düşüncem.
şu anda acelemiz var.
Burada ama C B O en doğru gördüğü, en fazla harcayabileceğini düşündüğü e, ne harcayacak? Çünkü
Hmm.
mesaj, WhatsApp bir de mesaj olduğu için.
Ama yani neyse, okey.
Hoş sağlık sektörü yine.
Evet.
Doktorları seçebiliyoruz. Doktor iş, doktor işveren diye seçebiliyoruz.
Full sağlık.
Kesin vardır hedef kitle.
Özel özel.
Baksana.
Doktor. Ya şöyle yapabiliriz. Doktoru seçip daha fazla tanımla deyip işletme sahipleri diyebiliriz.
Öyle mi? Şey var çünkü bazen. Oluyor ya.
Şöyle mesela.
Böyle elli bin kişilik falan oluyor. He.
Yani şu an teknik olarak biz klinik e, sahipleri.
Öyle mi oluyor?
Yani evet, doktoru daraltıyor. Hem doktor hem küçük işletme sahibi olması gerekiyor bu hareket almak.
Hmm. Learn. Öğrenin. Öğrenin. Güzel muhabbet. Ama bence yapmayalım. Genelde kalsın.
Okey.
Kreatif zaten kendisini belli ediyor.
Doktorda falan da şu an için mi?
Bence hiç yapmayalım. Şu an için bence.
Kreatifler gelince yapacağız ama değil mi?
Kreatifler gelince yapalım ya.
Okey. O zaman doktoru da yapıyoruz.
Buradaki meta uzmanı Mert. Ben değilim bu arada. Ama hoşuma gidiyor.
Okey, okey, okey.
Ön görüşme için birisi yok mu şu anda? Zeynep Hanım yardım edebilir mi?
Zeynep Hanım yardım eder. Sabahçı o. Ya full ya da sabahçı. Saat iki gibi çıksa, üç gibi çıksa yardım eder. O zamana kadar da ben yaparım ya. Ben de bir de hani videoda da bir şeyler göstermek istiyorum.
Bence.
Yeni haftanın, yeni haftanın videosu olacak.
Ha evet evet. Müşteri edinmek için çıkan reklamlara baktığımda ben insanların reklamlarını görüyorum.
Hı hı.
Oturup on tane video çektiklerini ben sanmıyorum.
Ben de bu işi nasıl öğretiyorsak öyle yapıyoruz. Farklı yapıyoruz. Farklı gösteriyoruz yani biz de yani.
Sen?
Ben de san, ben sanmıyorum değil, ben biliyorum sektörde bu kadar reklamlar için uğraşan insan olduğun, olmadığını biliyorum yani.
Hı hı.
Çünkü tembel insanlar.
Evet.
Anladın mı?
Kazançları da ortada.
Çünkü loser insanlar oldukları için bir tane reklam videosu çıkıp bir yıl boyunca onu döndürebiliyorlar yani. Kimse bu kadar uğraşmıyor yani.
Kreatif yorgunluğundan bahsetmiyoruz bile burada. Frekanstan bahsetmiyoruz. Biz burada hook testleri yapıyoruz. Ya işletmelere verilen reklama, müşteri edinme reklamı için bile hook yapıyoruz. Doğru şekil bu. Çünkü bir lead'i yetmiş liraya alacağına kırk liraya aldığın noktada senin dönüşün <laughs> senin dönüşün bir buçuk katı.
Bütün olay zaten o yani. Dünyanın en iyi kreatifi mi var sende amına koyayım? Yani bütün komplikasyonları denedin.
<laughs> Evet.
En iyisini buldun. Bir yıl boyunca onu mu çeviriyorsun amına koyayım yani? En ucuzu olduğuna eminsin yani bir yıldır çevirmek için.
Bir de hit, hit rate muhabbeti Türkçe'de nasıl diyoruz? Hit rate mi diyoruz yine? Türkçesi var mı onun? Kreatif tutturma ihtimali.
Okey, hit rate diyebilirsin.
Büyük, büyük, büyük şirketlerin hit rate'i on ikide bir.
Büyük şirketlerin hit rate'i on ikide bir. on iki tane kreatif açıyorlar. Aralarından bir tanesini tamam bu kreatif iyi sonuç veriyor diyor. Büyük şirketlerin ekibi olan, prodüksiyonu olan işletmelerden bahsediyoruz. on ikide bir. Sen tek başına yapıyorsan yirmide bir oran bile alsan iyi. Ama şu anda <laughs> Türkiye'deki bu kadar rekabetsizlikten dolayı, bu kadar pazarın boş olduğundan dolayı beş tane kreatif yapan bile öne geçmiş oluyor. Welcome to the Turkish marketplace amına koyayım. Maaşlı olarak çalışmış olduğum önceki yerlerde, birkaç tane değişik yerde çalıştım. Aranır diye de şey yapmak istemiyorum şu anda. Yani bizim oradaki yaklaşımımız bak o kadar karlıydı ki. Ajans çok çok aşırı ciddi bir şekilde karlıydı ve ellerinde adam akıllı üç tane bile prodüksiyonlu çekim videosu yoktu. Rekabet ettiğiniz insanlar bunlar. Biz şu anda doğru şekilde yapıyoruz gerçekten. Müşteri edinme maliyetimiz beş bin lira bile olsa, bak beş bin lira bile olsa müşteri edinme maliyeti yine çok ciddi kârdayız. otuz bin liraya hizmetini veriyorsan R O A S'ın altı oluyor. altı x yapıyorsun. Yani ondan dolayı reklam vermek bu işin bir sihiri yani.
Şimdi yayınlıyoruz. Hafta bitti.
Pişiriyoruz.
Hafta bitti ve biz pişiriyoruz. Uyumadık. Saati gösterelim. Saatimiz on bir otuz iki. Biz hala uyumadık. Fatih, ne düşünüyorsun?
Bence bir üç dört saate gelmeye başlayacak birkaç tane mesaj.
Şu an gelen giden yok.
Şu an pazar günü saat üç mü? üç olmuş.
Saat üç, yirmi altı Ekim Pazar.
Yavaştan gelmeye başlar gibi bana geliyor.
Bugün hiç sonuç gelmeme ihtimali var.
Kaybedebileceğim maksimum para bir aynen.
iki bin iki yüz lira.
Yani çok korkmamak gerekiyor.
Müşterime çıktığım gibi kendime reklam çıkıp kendi paramla çıktığım için bu benim için s-, ilk defa yaptığım bir operasyon ve hani mesaj geliyor mu diye böyle telefona bakıyorum.
Evet.
Hani yeni reklama başladığını düşün, yeni ilk müşterini aldığını düşün. Sürekli panelini yenilersin, böyle girersin falan.
Hı hı. Evet.
Hani o vibe bir şey hissediyorum, anladın mı?
Kesinlikle anlıyorum. Ama e, rasyonel değil.
Sen de yani dropshipping'e, dropshipping'e başladığında, ilk başladığındaki panele bakma, gündelik panele dümdüz bakma sürecinle bugünkü boş bakma sürecin aynı değil.
Tabii ki canım. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Bu işe başlayan herkes bunu yaşayacak ve çok daha kötüsünü yaşayacak. Yani çok daha kötüsünü yaşayacak.
Evet.
Bu da güzel bir şey oluyor. İnsanların gördüğü bir şey oluyor. Ee, bence harcasın.
Harcasın ya. Kapatıyorum.
Saat yirmi iki sıfır yedi. Biz dün onda uyandık. Hala uyumadık. Kaç oluyor yani? on iki, otuz dört saat.
otuz, otuz altı saat.
otuz dört. otuz, otuz kaç?
<laughs> Bayağı olmuş belli ki.
on dört, otuz altı saat. otuz altı saattir uyumuyoruz. otuz altı saatlik emeğin karşılığında <laughs> bir tane lead geldi. Mesaj başı bin lira. İlk günün günahı olmaz diyelim. Yarın da bu sonuçlar bu şekilde devam ederse kapatırız. Farklı bir strateji deneriz. Ben kreatiflere güveniyorum.
Ben de kreatiflere güveniyorum.
Kreatiflerin kötü olduğunu düşünmüyorum. otuz altı saattir aralıksız çalışıyoruz ya.
Uykuyu hak ettik abi.
Uykuyu hak ettik. Artı bu YouTube videosunu da kurguladım. Onu da şimdi bu kesiti de ekleyip yayına hazırlayacağım. Şimdilik sürecimiz böyle. bin liralık reklam harcamasına bir mesaj. İlk gün gerçekten kötü geçti. Ee, ama yapacaklarımızı yaptık diyebilirim yani. Yeni bir haftada görüşmek üzere.